Tam tevekkülü beceremese de, kazip olsa da, yani ancak ona güvendim sözünde yalancı çıksa da, izzim celalim hakkı için, sırf dilden okuduğu için leekfiyennehu, yine kafi geleceğim. Çünkü ne güzel vekil dedi ya. Bu ince bir manadır. Şimdi hal böyle olunca dilden söylenmek çok lazım demek istiyorum ha. Tevekkülü tam beceremezsen de faydasını görürsün. Ama hakikati nedir? Yani burada bak ne diyor? Tevekkülü sordun. Yani tevekkülü sordun, tevekkülün hakikatini sordun demektir. Yani tevekkül aleyh tevekkeltü demekle ve ni'mel vekil demekle yetinilecek ve tamam tevekkül ettin sen denilecek bir makam değildir. Tevekkülün hakikat ve mahiyeti nedir? Ben sana şimdi anlatacağım. Şimdi burada tabii ne kadar konuşsak da siz de dinleseniz de bu makamlar zevkidir. Yani erişildiği zaman tadılır. Tatmadan bilinmez. Tatmadan bilinmez ancak konuşulur, dinlenilir. İşte ya böyleymiş denilir. Ama o makama erişmeden bilinmez.